Genel af mı gelecek? Herkes bunu konuşuyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla iş yerlerinde, toplu ulaşımda, sosyal medyada en çok sorulan soru bu. Bu tartışmayı bir nebze olsun dindirebilmek adına mecliste yapılan çalışmayı bize biraz özetler misin? Bir genel af gerçekten gelebilir mi karşımıza? Günaydın Simge Fıstıkoğlu. Evet, şimdi özellikle yeni bir sürecin başlamasıyla birlikte af başlığı daha çok gündeme gelmeye başladı. Bir ay öncesine baktığımız zaman AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler kesinlikle genel af gündemimizde yok demişti. AK Parti kanadından genel af olmayacağına dair mesajlar yeni günlerde de devam ediyor. Geçtiğimiz gün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bir aslında af olmadığını ifade etti ama bir çalışma var. Meclise sunulması beklenen bir yargı paketi üzerinde çalışıyor. İktidar hatta son aşamaya geldi. Önümüzdeki günlerde meclise sunması bekleniyor. Ve o yargı paketinin içerisine eklenecek bir düzenlemeyle aslında şu planlanıyor, hedefleniyor. 31 Temmuz 2024'ten öncesi suç işlemiş olanlar kalan cezalarını denetim serbestlik kapsamında dışarıda tamamlayacaklar. Aslında bu Covid döneminde yapılmıştı. Fakat o zaman tarihle ilgili bir sıkıntı söz konusu olmuştu. Şimdi bununla ilgili bir tarih güncellemesiyle birlikte yeniden denetimli serbestlikle dışarı çıkma söz konusu. Bu da kısmi af mı sorusunu beraberinde getirdi ama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bunun bir kısmi af da olmadığını ifade etti. 31 Temmuz 2023'ten öncesinin de faydalanması için, yani bir tarih güncellemesiyle birlikte bir eşitlik olması için biz bu düzenleme yapıyoruz dedi. En azından şu anda iktidarın hazırlığı bu yönde. Ama yeni sürece baktığımız zaman da özellikle az önce DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın bazı açıklamaları var. Ona baktığımız zaman da meclis işaret ediliyor. Yeni düzenlemeler isteniliyor. Hukuki bir düzenlemeden bahsediliyor. Bu hem tabii yeni anayasa hem de affı içeren bir düzenleme söz konusu olabilir. Özellikle terör örgütü PKK bir ateşkes olduğunu ifade etti ama konsey toplamak için, kurulu toplamak için de Öcalan'ın olması gerektiğini, yürütmesi gerektiğini söyledi. Tüm bu işaretlere bakıldığı zaman acaba bu noktada bir af olur mu? Aftan faydalanılacak isim İmralı olur mu? İşte tüm bunlar merak ediliyor. Çünkü Bakırhan da az önceki konuşmasında özellikle şunu işaret etti. Özgür çalışma ve yaşam koşulları oluşturulmalı dedi. Dakikalar önce konuştu Bakırhan ve özellikle MHP lideri Bahçeli'ye seslendi. Çünkü Bahçeli umut hakkından faydalansın ifadesini ilk kullanan isimdi.
Peki bu hafta ile ilgili beklentilerini almak istiyorum Bali. Aslında ne olup bittiğini biz zaten neredeyse dakika dakika izleyicimize aktarıyoruz. Bizim izleyicimiz de zaten artık gündem bağımlısı olmuş durumda. Geçtiğimiz hafta ne olduğunu özetlemekten ziyade ben önümüzdeki haftaya dair beklentilerini almak isterim. Bir de tabii her zaman çok önemsediğimi söylüyorum. Sizlerin izlenimlerini, gazeteci olarak izlenimlerinizi, meclisteki o atmosferi, sözle anlatılamayan ama muhakkak hissedilen duyguları, beden dillerini milletvekillerinin veya kapalı kapılar ardında fısır fısır konuşulanları biraz anlat lütfen bize. Bu hafta gündeminizde neler olacak ve genel olarak sen geçtiğimiz hafta nasıl bir izlenim edindin bu yaşananlara dair? Şimdi Ankara'da o trafik hiç bitmiyor. Yine yeni haftada da öyle olmasını bekliyoruz. Tabii gelen çağrının ardından onun siyasete yansımaları bu hafta devam edecek. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında konuşması yine beklenmiyor. Çünkü bir tedavi sürecinde, daha doğrusu ısrar sürecinde, o yüzden gruba çıkması beklenmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta grup toplantısında konuşabilir. Çünkü en son 2 hafta önce yapmıştı. Geçen hafta konuşmamıştı grup toplantısında. Tabii orada vereceği mesajlar da önemli çünkü 2 gündür yaptığı açıklamalarla demir yumrukta hazırda bekliyor diyor Cumhurbaşkanı. O yüzden bu hafta yine gözler onda olacak. Muhalefet partisine baktığımız, ana muhalefete baktığımız zamansa bir seçime hazırlık var. Geçen geride bıraktığımız haftada Ekrem İmamoğlu Ankara'daydı ve aslında CHP'de bir seçim atmosferi vardı. Aslında İmamoğlu'nun bir lansman, adaylık lansmanı değildi ama ön seçim öncesi bir tanıtım toplantısı niteliğindeydi. Bu haftada yine CHP'de aslında bunun trafiği olacak. 23 Mart öncesi, örneğin bugün de CHP'de İl Danışma Kurulu toplanıyor. CHP o 23 Mart'ta kurulacak sandıklara hazırlanıyor. CHP'nin gündemlerinden biri de bu olacak. Bugün de CHP lideri Özgür Özel Bolu'da, Bolu yangında hayatını kaybedenler için anma programları var. Ona katılacak. Aslında yine yoğun, hareketli bir haftaya da giriliyor. Siyasetten bu hafta için böyle sürpriz çıkışlar, sürpriz beklentiler belki yok ama Özgür Özel'in aslında işaret ettiği bir nokta var. Belki bu hafta o tartışılabilir. Bir yıldır süren bu sürece ilişkin bir yıldır devam eden bir süreç demişti. İktidar cephesinden buna da bir tepki gelebilir Simge Fıstıkoğlu.
Yani tabii neyin karşılığında bu çağrıyı yaptı Abdullah Öcalan? Bu sefer ona bilmek gereği karşılığında. Yani merak ettiğimiz, evet, yani durduk yerde hani tamam görüşmeler 3 ayda sürüyor. Bunu herkes biliyor artık. Dolayısıyla iki boyutlu, bir Türkiye boyutlu, ikincisi bölge boyutlu, yani Suriye boyutlu bakmak gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye boyutuyla eğer konuşacaksak Abdullah Öcalan dışarıya çıkacak, af çıkacak, PKK kendini feshettikten sonra siyasal Demokratik bir ortamda siyasal mücadelesine devam edecek. Yani hani de abartarak belki söyleyeceğim. Abdullah Öcalan, işte Murat Karayılan, diğerleri Türkiye'ye dönecek. Onlar da işte parti kuracaklar ya da DEM'le birlikte işte devam edecekler ve Türkiye buna sesini çıkarmayacak ya da onay verecek. Birincisi bu. İkincisi tabii AKP bence çok zekice politika izliyor bu konuda. En azından adım adım gidiyor. Adım adım. Yani Abdullah Öcalan'ın böyle bir görüntüsüyle, bir fotoğrafıyla Kürt seçmenleri etkilediğini düşünüyorum. Ve bundan sonraki süreçte buna benzer açıklamaların, karşılıklı tutumların devam edeceği beklentisi.
İkinci tarafı da saat ederse İsmail'ini ara ara zaman zaman onu da gösterebiliriz. Buyurunuz.
Şimdi zaten çarşamba günü konuşmuştuk da senle video görüntü istiyordu PKK yönetimi, Kandil'dekiler yani. O videolu görüntü olmadı. Bununla yetinin dediler. Ve küçük küçük pazarlıkların devam etti edeceği, yani uzun süre edeceği artık net. Ta ki Türkiye'de erken seçim kararı aşırken esas şey o zaman gelir diye düşünüyorum. Adım iktidar açısından söylüyorum. Çünkü iki tane orada hedef var. Birincisi hem Cumhurbaşkanlığı'nın daha doğrusu Kürt seçmenlerin CHP'den uzaklaştırmak. İkincisi olası anayasa değiştirme çabalarında da Kürt seçmenlerin Erdoğan çizgisinde oy vermelerini sağlamak. İktidar bunun peşinde tabii. Böyle giderse Türkiye bağlamında tabii konuşuyoruz. İktidar şu anda şanslı gibi gözüküyor. İkincisi bölge meselesine gelelim. Suriye bağlamında nitekim dün Abdullah Öcalan konuşmasını, işte açıklamasını okutturduktan sonra hemen peş peşe açıklamalar geldi. Kandil'den geldi, PYD, YPG'den geldi. Yani PYD, PYD, YPG eski eş başkanı Salih Müslim hemen bir açıklama yaptı. Tamam, sevindik, memindik, çok iyi. Ama artık bizi ilgilendirmez bu konu. Çünkü PKK Türkiye'nin partisidir. PKK ile Türk Birliği kendi aralarında oturur çözer bu işi. Biz artık bize karışmasın. Türkiye, PYD, YPG'ye, Fırat'ın doğusuna karışmasın anlamında. Mazlum Abdi de aynı şekilde
Sultan kendi cümlelerini de okuyayım. Şöyle söylüyor. Şimdi sıra Türkiye'de. Onlar hangi adımı atacaklar? Önderlik de tüm sorumluluğu üstleniyorsa 60 doları kastediyor. Türk devleti de sorumluluğu üstlenmeli.
İşte demin onu söylemeye çalıştım. Neyin karşılığında? Yani sorumluluk, evet sorumluluk tabii. Şimdi iktidar bir açıklama yapmadı. Yani Abdullah Öcalan açıklamasından sonra hani örneğin Devlet Bahçeli, nerede Devlet Bahçeli bilmiyoruz. Ve çıkıp da bir şey söylemiyor. Onu da hani öğrenemedik. En azından ya çok iyi, aferin, harika yapıyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da hani başka yetkili ya da AKP sözcüsü Ömer Çelik, ne bileyim Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı birisi çıkar der ki teşekkür ediyoruz, işte bu çağrı çok önemlisidir, önemlidir. Şöyle böyle olur de. Şimdi bu olmadığı için tabii karşı taraf artık böyle adım adım gidecek. Sen bunu de, ben bunu de. Yani zaten Abdullah Öcalan açıklamasında da var. Yani hukuksal ve demokratik düzenlemelerden söz ediyor. Onlar olmadan niye silahı bıraksın? Ki Kandil'i de defan ikna edemez de bu konuda. Yani Kandil'i ikna edecek bence tek formül genel af. Yani bütün Kandil'dekilere ve PKK'lı bütün teröristlere, adı öyle diyelim. Artık onda hacımı söylesek mi söylemezsek mi? Nasılsa barış oldu. Artık terörist bir de diyebilir. Bunu biz de artık karıştırmaya <laughs> başladık. Şeyi açıklaması dün vardı bir tane akşam. Öcalan açıklamasından sonra Beyaz Saray'da bir sözcüsü yorumladı bunu. O da dedi ki tamam çok güzel, PKK ile Türk Devleti'nin böyle bir anlaşma zemini bulmaları, tamam kutluyoruz, çok iyi, harikasınız. Bir cümlesi çok enteresan, hemen peşinden o da diyor ki artık Türkiye'de dostlarımız, Türk dostlarımız PYD, YPG'nin peşini bırakır umarız gibi bir şey söylüyorlar. O da çok enteresan. Yani diyor daha çok benim gibi artık PKK meselesi değil, daha çok PYD, YPG. Çünkü PYD, YPG demek Abdullah Öcalan demek ve aynı zamanda da PKK demek.
Şimdi oldu Beyaz Saray'ın açıklamasını onların cümlesiyle tam okuyalım, izleyicilerimiz de duysun. Şöyle söylüyor, tıpkı İsmail'in işaret ettiği gibi Amerika'nın IŞİD'le mücadele ortakları torusunda
DYTG diyor.
Türk müttefiklerimizin yatıştırmaya yardımcı olmasını umuyoruz diyor. Bunun birisini de mealiyle İsmail bize anlatmış oldu. Şimdi burada bir önceki saat diliminde de ekranlara getirdik işte mahalli. Dün tabii o İmralı'dan yansıyan fotoğraf karesi. Burada tabii Sezai Temel'le Ege'de bıraktığımız bir içerisinde Tele1 ekranlarında akşam saatlerinde Söz Bizde programında konuktu. Orada gündeme gelen bir iddia vardı. Şimdi Kandil'in video ve mesaj beklentisinin Müslüm daha önce bu ekranlardan dile getirmişti değerli izleyiciler, böyle bir talebi olduğunu. İki, Öcalan'ın fotoğrafının biraz dikkatli baktığımızda önünde, bilgisayarın önünde bakın tam orada bir küçük mikrofon.
Benzeri bir şey gözüküyor orada. Dolayısıyla bu fotoğrafın ardından bir tam ekran görelim mi arkadaşlar o fotoğrafı? Acaba bir video kaydı mı yapıldı gibi bir soru o günlere yani keşke biraz büyütseydi arkadaşlarımız o mikrofonu. Belki grafikteki arkadaşlarımızdan rica edelim. Kandil'e sesli mesaj gitmiş olabilir mi? De sadece fotoğraf geldi diyor o temel o televizyon yayınında. Ama şimdi bir de videolu kayıt yapıldı mı yapılmadı mı? Yapıldı da Kandil'e gönderildi gibi pek çok da iddia var. Bilmiyoruz elbette. Açıklanır mı onu da bilmiyoruz. Ne dersiniz tüm iddialara?